Herkese merhaba. Bugünkü videomuz ilginç bir oyuncak. Aslında ilginçliği de denemez de çok tatlı bir oyuncak. Yani ben bunu internette <laughs> gördükten sonra yani alma sürem yani beş dakika içinde görüp çok tatlı bulduğum bir oyuncak. Ve görür görmez de dediğim gibi beş dakika içerisinde satın aldım. Bakalım nasıl çıkacak oyuncak. Şimdi şöyle bir şey var. Siz bu oyuncağı aldığınızda herhangi bir hmm, ya şey yapmıyor. Hani bir sürü mesela papyonlusu var. İşte burasında bir renkli olanı var. Veya bir sürü çeşitleri var ama siz o resimdeki ürünü aldığınızda onlar karma olarak gönderebiliyorsa o an ellerinde stok ne varsa, ya umarım yani güzel olanı gelmiştir. Bakalım. Kargo geldi. Bakalım. Evet. En azından bir kız çocuğu için tatlı bir, yani daha doğrusu en sevdiğim şekli geldi. Yoksa kız bebeğe alıp papyonlusu gelmesini istemezdim. Tamam. Şunu kenara koyalım. Bunun ya ben şöyle arattım bunu. Görünce yani kaktüs olduğu için ve konuşuyor. Konuşan kaktüs olarak arattım bunu internette ve direkt karşıma çıktı zaten. Şöyle ekranı biraz daha aşağı indireyim. Ya, içerisinde farklı müzik olması haricinde konuşulanı da tekrar ediyor. Şöyle duruyor. İçerisinden bir tane U S B kablo çıkıyor. Bilmiyorum, herkes de çıkmıyormuş ama neyse ki bende çıktı. Bakalım. Kaç tane kaç tane pille çalıştığı görünmüyor ama herhalde üç veya dört müdür? Şöyle şurasından şarjı takılıyor ve şarj oluyor. Ya burada broşüründe şey yani bir ile üç saat arası herhalde şarjı doluyor yazıyor. Yani normalde, çünkü içerisindeki şey hızlı şarj olursa bozabilir. O yüzden yavaş dolması için o tür yapmış olabilirler. Evet, bakalım şimdi. Açalım. Ya, şuradaki tuşa basınca müzik çalıyor. Bu
Şuradaki tuşa basınca müzik çalıyor.
çok tatlı ya. Pişt.
Ses.
Ses.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol, teşekkürler.
Ben de iyiyim, sağ ol, teşekkürler.
İçindeki seslere, müziklere bakalım mı şimdi neler varmış?
Şimdiki seslere, müziklere bakalım mı şimdi neler var?
Tamam, bakalım.
Tamam, bakalım.
Aslında herhangi bir tuşa basmadım ben aslında. Buna bastıktan sonra ses konuşmaya, tekrar etmeye başlıyordu. Direkt açar açmaz başladı. Tekrar öyle mi olacak bakın. Ses direkt başlıyor.
Evet.
Evet, müziklere geçelim şimdi ama şöyle bir şey var.
Direkt başlıyor.
Şimdi
Evet, müziklere geçelim şimdi ama şöyle bir şey var.
hmm, ne diyecektim ya? Ne diyeceğimi şaşırdım. Hem müzik, bayağı müzik var içerisinde ama telif olayı nasıl olacak? Yani şöyle söyleyeyim size. Ben içerisindeki müzikleri şimdi çalacağım. Eğer videoda sessiz olursa büyük ihtimal telif atıldığından dolayı sessiz olacak o içerikler. Şimdiden ben söyleyeyim. Çünkü bir kere öyle oldu. Yani hatta YouTube müzikten indirildiği halde yine de telif gönderildiği oluyor. Sebebi ise Türkiye'de o müziğin kullanılmaması gibi değişik değişik şeyler. Evet, şimdi başlayalım bakalım ne müzikler varmış.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear.
Geçiyorum.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
Geçelim.
Napenda Mungu kama navyopenda mama. Ai, eh, eh, eh. Eh, eh.
TikTokçular bu müziği beğendi. Biraz dursun. <laughs> Değiştiriyorum. Bu, bu arada güncel müzikler ha. O deminki TikTok müziği yani güncel. Yine de yüklemişler.
Lonely, I'm Mister Lonely.
Değiştiriyorum.
You're a man without a backbone. I see you looking for a window. You really think you're something special.
Gece de yalnız güzel ışıklı. Gece de
You're a man without a back.
gece de ışık şey yapılırsa güzel durur.
Bu da güncel şarkı. Ya bu büyük için bile çok <laughs> tatlı bir oyuncak ya. Ya hele ki sesi tekrar etmesi çok komik. Giyimiyle uyumlu şarkı. Eski bilindik güzel şarkı bu. Geçeyim.
You got me jumping like.
Bu da güncel sayılır. Yani bu da güncel. Geçeyim. Geçelim.
You got me jumping like. Zile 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 yo ale gel mile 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 pe maidan
Şarkıyı ilk Türkçe şarkı sandım. Bile bile gibi diyor sandım. Bazen aynı şarkıya tekrar dönüyor ama bak ilerlediğimiz zaman bu çalmadı önceden. Bu da uyumlu giyimiyle. <laughs>
Dura, mira cómo brilla tu piel está dura. Dímelo, dímelo cómo es que
If you wanna be my lover, you got happy birthday.
Bu çalmış mıydı? Yani bilmiyorum, hatırlamam da olabilir.
Mina Saito arigato. Kawaii. Kawaii.
Hmm, güzel.
What's that icy thing hanging round my neck?
Bayağı şarkı var içerisinde.
You're a man without a backbone. I see you looking for. Oops, my baby, you woke up in my bed.
Oo, ay kaç dakika?
Oops, we broke up.
on dakikayı geçmiş video. Bir de arada hızlı atlıyorum bir de. Sesi de yalnız bayağı çıkıyor. Eğer ses kısılma şeyi olsa sesini kısarım o derece.
Be a big man someday. You got mud on your face.
Bunun telif sıkıntı şey olmasın. Umarım komple video <laughs> on dakika boyunca sessiz video olmasın da.
She got me going psycho. She got me going down.
Zaten o çok sessiz video olursa bilmiyorum ne olacak yani.
Forever you and I. Lonely. I
Oh, I'm all out of love. I'm not
Bakın. Bu da yeni şarkı. Yani yeni dediğim çalmadı. Yani duymadığımız şarkılar var mı onu iyicene bakıyorum. Bazen aynı şarkı falan çıkıyor.
Hızlandırılmış.
Ooh, la la la, la la. Listen to my heartbeat. Mina Psycho arigato. Kawaii.
Yani ben yurt dışın şunu şey yapayım bir dakika. Yani yurt dışından sürekli yani sipariş veren birisi olarak yurt dışından daha ucuza da mal edebilirdim ama yani bir an önce hem ben oyuncağı çok sevdim hem de yani yeğenim de az buçuk konuşmaya başladı. Yani sevebileceğini sev- tahmin ettiğim az buçuk, ya umarım sever tabii ki. Yani sevebileceğini tahmin ettim. Bir an önce ulaşması için ben Türkiye'den aldım yani fark etmez yurt dışından ona gelmesini bekleyene kadar. Yani ben daha çok heyecanlıyım. Yani bakalım beğenecek mi, nedir ne değildir diye. Evet, bu videoda konuşan kaktüs de böyleydi. Yani bundan sonrasını bakalım kaktüse bırakalım. O ne diyecek.
Evet arkadaşlar, kanalda teknolojiyle de ilgili, scooterla da ilgili, ilginç ürünlerle de ilgili içerikler paylaşılacak. Kanala abone olup takip ederseniz takip etmiş olursunuz. Görüşürüz, bay bay.